Diyarbakır Silvan ilçesine bağlı Kırsal Yayıklı Mahallesi Diyarbakır Silvan Karayolu üzerinde içerisinde tutuklu, hükümlü ve askeri personelin bulunduğu 34 JF 0656 plakalı cezaevi nakil aracı sürücüsünün kontrolünden çıkarak şarampole yuvarlandı. Kazada 4'ü askeri personel, 17'si tutuklu ve hükümlü olmak üzere 21 kişi yaralandı. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırıldı. Bazı yaralılarsa kaza yerine gelen ambulans helikopterle kentteki hastanelere götürüldü. Firari söz konusu olmayan kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Muhammed abi herhalde dördüncü.